Merhaba arkadaşlar, ben Epitelyum Grup'tan Maksut. Ee, bugün sizlere kayıt nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle panelimize girdikten sonra arkadaşlar, sonra altta pazarlama referans linkleri bölümümüz vardır arkadaşlar. Burada herkesin kendi kayıt linki e, yer almaktadır. Türkiye'nin karşısındaki arkadaşlar referans linkini kopyalıyoruz. Ve yeni bir sekmede arkadaşlar şöyle enter diyoruz. Açılan sayfada arkadaşlar bizden istenen ad, soyad, e-posta adresi, doğum tarihi, T C kimlik numarası, ülke, kullanıcı adı, telefon numarası, şifre. Burada sponsor bilgisi var arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ad soyad yazarken e, kimlik kontrolü E-Devlet üzerinden kontrol ettiği için isimlerden bazen e, şey yapamıyor arkadaşlar, tanımlama yapamıyor. Onun için adınızı soyadınızı büyük harfle de yazın, küçük harfle yazmayın. E-posta adresinizi yazın ve e-postan güncel e-posta adresini kullanın arkadaşlar. Doğum tarihinizi gün ayı şeklinde kimlikteki olduğu gibi doğru bir şekilde yazın. Ve on sekiz yaşından küçükseniz arkadaşlar üye olmayın. Ee, sistemde kullanıcı adı belli, fark etmiyor, isminiz olabilir veya herhangi bir şey. Telefon numaranızı mutlaka yazın. Ve şifre de sayı ve harf olmak şartıyla en az beş ve sekiz o, miktarda e, yani şifre oluşturabiliriz arkadaşlar. Bir de burada arkadaşlar üye olacağınız sponsor e, ismini mutlaka görün. Bazen e, şirkete direkt kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada koşullar bölümü var. Okudum deyip kayıt olduğunuzda arkadaşlar direkt sizin paneliniz ekran gelir ve orada artık e, sistem olarak e, kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. E, burada e, size hatırlatmak istediğim şu arkadaşlar. E, ücretsiz kayıt yaptığınız zaman yatırım yapmasanız bile sizin tavsiyenizde gelen bir kişi yatırım yaptığı zaman ondan da yüzde on e, prim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani on beş bin liralık bir yatırımla siz direkt bin beş yüz lira yatırım alıp onu krediye çekip e, oradan kazanç alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da firmanın güzel bir tarafı arkadaşlar. Bol kazançlar dilerim.